Tüp bebek tedavilerinde embriyoları gebelik potansiyeli yüksek yani gebelik oluşturabilecek olanları seçmek için kullanılan aslında bir sınıflandırma sistemidir. Embriyo kalitesi mikroskop altında embriyologların değerlendirdiği bir sınıflama sistemidir. Embriyologlar yumurta toplamadan sonra mikroenjeksiyonla döllenmeyi sağladıktan sonra gün be gün embriyoları mikroskop altında incelerler. Burada embriyonun büyüme hızına, embriyonun hücre sayısına, hücrelerin birbirine eşit olup olmadığına, hücre içi yapıların normal olup olmadığına, hücre içindeki fragmentasyonların yani hücre içi artıklarının fazla olup olmadığına bakarak, farklı hücre gruplarının oluşup oluşmadığına bakarak embriyo kalitesini genellikle 3. günde ve 5. günde yumurta toplamadan sonra bize bildirirler. Embriyo kalitesi tüp bebek işlemlerinde yumurta toplamadan sonra 3. günde ve 5. günde ayrı ayrı değerlendirilir. 3. günde bir embriyo eğer değerlendiriliyorsa embriyolog mikroskop altında embriyoya bakar ve onun bölünme hızına, içindeki hücre sayısına, hücrelerin birbirine eşit olup olmamasına, içindeki hücre fragmentasyonu %5'ten az olup olmamasına bakarak eğer tüm şartları iyiyse embriyoyu birinci ve ikinci kalite olarak sınıflar. Birinci ve ikinci kalite embriyolardan iyi sayıda, iyi oranda gebelik elde edilmektedir. Eğer 5. günde bir değerlendirme yapılıyorsa 5. gün embriyolarına blastosist diyoruz. Blastosistler iki ayrı hücre grubuna ayrılmış olan embriyolardır. 5. güne geldiğinde embriyo gelişimi iyiyse blastosist olur ve burada hücre grupları içeride inner cell mass dediğimiz tabakadan, iç hücre kitlesinden embriyonun kendisi oluşurken dış hücre kitlesinden de trofektodermlerden de bebeğin plasentası oluşur. Bu blastosistin genişleyip genişlemediğine göre, bu iki hücre grubundaki hücre sayılarına göre bir değerlendirme yapar. 5AA dediğimiz en iyi kalitede 5. gün embriyosudur. Embriyo kalitesini oluşturan şey aslında spermin ve yumurtanın kalitesidir. Spermde ve yumurtada çok büyük problemler varsa o zaman embriyo kalitesi de bazen bozuk olabilmektedir. Laboratuvarın çalışma şartları, laboratuvarın ortamı, laboratuvardaki kullanılan malzemelerden gösterilen titizlikten farklı olarak da bazen laboratuvar işlemlerine bağlı olarak da embriyo kalitesi bozuk olabilmektedir. Ama laboratuvarlar standartta bu kriterleri çok iyi takip ettiği için ve eğer embriyoların kaliteleri her hastada iyi gidiyorsa, sadece bizim hastamızda embriyo kalitesi bozuk oluyorsa bu çifte özel bir durumdur. Yani yumurta ve spermden kaynaklı bir durum olduğu söylenebilir. Bu durumda teknik koşulları iyi olduğunda kötü embriyo kalitesi kişinin bireysel özellikleri, hani sperm ve yumurta kalitesi dışında kilolu olması, çay, kahve, sigara kullanımı, alkol kullanımı, madde kullanımı, başka kronik hastalıklar, daha önce kullanılan ilaçlarla da ilişkili olabilmektedir. O yüzden sağlıklı bir yaşam, kilo veriyor olmak, tedavilere cevap verebilmeyi yani iyi kalitede embriyo elde edebilmek için verilen önerilere uymak embriyo kalitenizi bir nebze olsa da düzeltmede yardımcı olacaktır. Embriyo kalitesinin bozulmasının sebeplerinden biri kadınlarda yumurta sayısıyla alakalı olarak düşük yumurta rezervidir. Bilinen odur ki yumurta sayısı az olan kadınlarda genellikle veya çoğunlukla gördüğümüz şey embriyo kalitesinde bozuk gidebilmesidir. İleri yaş grubunda kadınlarda da 40 yaşın üstünde yapılan tüp bebek tedavilerinde de gene yaşa bağlı olarak embriyo kalitelerinde bozulmalar görülebilmektedir. Erkekle ilgili faktörlerde de erkekte sperm sayısının çok çok düşük olması, spermde ileri derecede hareketlilik bozukluğu olması, spermde ileri derecede şekil bozukluğu olması, erkeğin kullandığı ilaçlar, DNA fragmentasyonu veya daha önce gördüğü kemoterapi, radyoterapi gibi işlemlerden sonra tüp bebek tedavisine başlamış olması embriyo kalitesini ileri derecede bozabilmektedir. Kaliteli embriyolar her zaman daha iyi tutunur. Embriyo transferi embriyonun ikinci, üçüncü, bazen de beşinci gününde planlanır. Bu elimizdeki kaliteli embriyo sayısına göre ne zaman transfer yapacağımıza karar veriyoruz. Ama biz hangi günde transfer yaparsak yapalım embriyoların içinde o güne uygun en kaliteli yani en yüksek gebelik şansı olan embriyoları seçiyoruz. Üçüncü günde grade 1-2 dediğimiz embriyolar size yüksek gebelik şansı sunacaktır. Beşinci günde ise 5AA, 5AB, 4AA, 4AB embriyolar gene size yüksek gebelik şansı sunacak olan embriyolardır. Tüp bebek tedavileri sırasında bazen çok iyi kalitede embriyo elde edemiyoruz ve sayı da az oluyor. Yumurta ve embriyo sayısı da az olabiliyor. Böyle durumlarda gene de gebelik şansı oluşturabilecek orta kalite embriyolar varsa biz bunları mutlaka transfer etmeyi sizlere öneriyoruz. Çok kaliteli olan embriyolara kıyasla bir tık daha düşük olsa da gebelik oranları orta kalite embriyolarla da gebelik sağlanabilmektedir.